Selamünaleyküm. Burdur Arıcılık'tan herkese merhaba. İnşallah iyisinizdir. İnşallah sağlıklısınızdır. Bugün on Şubat iki bin yirmi bir Çarşamba. Arılarımıza bakım yapacağız. Geçen haftadan şerbetle besleme yaptık. Bakalım düzenli şerbetle beslemenin faydaları olmuş mu? Arılarımızda bir gelişme var mı? Hemen bir kontrol edeceğiz. Kıyafetimi bir giyeyim. Evet, kıyafetimi giyiyorum. Kıyafet giymeden arılara yaklaşmamak lazım. Arılar tabii ki sahibini tanımaz. Evet, şerbetlerini yedilerse tekrar şerbet vereceğim. Gelişmelerine bakacağım. Evet, körümüz de burada. Hemen baştan başlıyorum. Geçen günü çektiğimiz bir tane video vardı. üç tane. Bakalım durumu nasıl olmuş. Evet. Verdiğimiz şerbeti tamamlamış. Biraz balı az gibiydi. Bir çıta daha verdim ama bakalım nasıl olmuş. Şuraya koyuyorum bunu da. Demirimi alıyorum. Evet, demirimi aldım. Yapıştırmış. Sanki balı az gibiydi. Ballı bir çıta verdim. Arı yoğunluğu çok fazla değil. Son çıtaya az gelmiş. Ama açık balları var. Bakalım. Evet. Erken ilkbaharda arılarımızı şerbetle beslemek zorundayız. Şuradan bakalım. Kraliçemiz yumurtlamaya başlamış. Evet, üstte kapalı yağ, e, balları var. Ama arı yoğunluğu çok fazla değil gibi. Bir dahakine bakalım. Şuraya da bakıyorum.
Evet, kapalı gözlü yavrularımız var. Bir de şu tarafa bakayım. Burada dolacaktır herhalde. Şuraya bakıyorum. Kapalı gözlü yavrularımız var. Evet, günlük yumurtalar var şu alt kısmında. Arılarımız henüz açılmamış tamamen. Kraliçemiz kenardan kenardan yumurtlamaya başlamış. Hemen tekrar şerbetini veriyorum. Evet. Şerbeti koyu bir şekilde yapıyoruz arkadaşlar. İki şeker bir sudan oluşan bir şerbet yapıyoruz. İki şeker bir su. Şerbetimizi de poşetle veriyoruz arkadaşlar. Poşetle. Birkaç yerinden hemen deliyorum iğneyle. Elimde. Evet, birkaç yerinden deldim. O sonra devam edip her tarafını deliyor. Böyle verdiğimizde arı ölümleri olmuyor. Boğulma olmuyor. Evet, kapatıyorum. Diğer arıya geçeyim. Bu zayıf bir arımızdı. Diğer arılarımız daha kuvvetli. İnşallah bittikten sonra iyice güçlenecektir. Şuraya koyayım. Arılar çıkacaktır kendiliğinden. Evet, şu taraftan bakalım. Şerbetini yemiş. sekiz çıtaydı. Baktık arı yoğunluğuna, bir çıta daha verdik. Evet. Yakından çekersek şöyle. Bunu, bu çıtayı geçen pazar günü verdim. Bugün ayın yirmi yedisi. yirmi, yirmi yedi istiyorum ya. on Şubat. yedi Şubat'ta vermiştik. Evet. Arı buraya da gelmiş. Yoğunluğu iyi. Bal takviyesi olsun diye verdik. Bakalım arkadaşlar. Devam edelim. Yumurta durumu nasıl?
Evet. Hava hafiften rüzgarlı olunca arılarımız harekete geçti. Sanki arılar bal getirmiş. Yoğunluk iyi. Yumurta gözükmüyor bu çıtada. Devam ediyorum. Bu çıta nasıl bakalım? Oo, maşallah maşallah çok ağır bir çıta. Yavru var mı bakıyorum. Elimden ısırdı. Sanki buraya hazırlık yapmışlar, yavru atacaklar. Ama henüz bir şey yok. Yavaş hareket etmek lazım arılarda. Evet. Arılar kışa kuvvetli girdiği zaman kıymetli arıcı arkadaşlarım kıştan daha rahat çıkıyor, güçlü çıkıyor. Tabii arıları zayıflatmamak lazım. Kışa güçlü sokmak lazım. Geçen bir video çektik zayıf arıyı güçlendirme ile alakalı. Tabii amacımız tümden güçlü arıyı zayıflatmak değil. Zayıf arıya bir dokunuş yapmak. Evet, burada kapalı gözlü yumurtalar var. Arka tarafına bakıyorum. Evet, burada da kapalı gözlü yavru yumurtalar var. Bir çıtaya daha bakıyorum. Bir çıtaya daha bakalım. Ve şerbetini koyalım. Evet, çok güzel bir arımız. Evet, hafiften rüzgar esince arılar rüzgardan etkileniyor, harekete geçiyor. Evet, bir çıtaya daha bakıyorum. Burada yavru alanı daha geniş. Yumurtaları var, kapalı gözlü yumurtaları. Evet, şuraları. Arı çok kalabalık.
dokuz çıta kraliçeyi aramamıza gerek yok. Zaten de hava da çok elverişli değil onu aramamıza. Evet. Düzenli bir şekilde beslediğimizde arıları arkadaşlar gelişme daha çok hızlı oluyor, kuvvetli oluyor. Evet. Arıları azar azar besleyelim. Ben birer bardak şerbet veriyorum. Bir bardak şerbet. Koyu bir şekilde hazırlıyorum. İkiye bir hazırlıyoruz. İki şeker, bir sudan oluşan şerbet. İçine de vitamin koyuyoruz. Evet, bir bardaklık şerbeti poşette veriyorum. Bakalım şu üç arımıza şerbetini verelim. Hemen şerbetini getiriyorum. Arı çok da olsa bir bardak. Bir bardak şerbet. Hakkı bu kadar. Evet, çok vermemize gerek yok. Bu arı gelişiminde önemli bir unsur şerbetle beslemek. Balı olsa bile erken ilkbaharda birer bardak şerbet verirsek arı daha sağlıklı olacaktır. Daha iyi gelişecektir. Bir arımıza daha bakıp şerbetini tamamlayalım. Evet, bir arımız daha var burada. Şuradan bakalım. Bu kaçtaymış? Evet, şerbetini yemiş. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi çıtalı bir arımız. Şuradan. Sıcaklık bugün on beş santigrat derece civarında arkadaşlar. Soğuk havalar gelecek diyorlar ama bölge arısını beslediğimizde o çıtada çok yoğun bir arı gözükmüyor. Kapak çıtası diye koymuşuz. Bal var. Bakalım ikinci çıtamızda ne var? İkinci çıtayı açıyorum. Evet, ikinci çıtamızda şöyle yakından bakıyorum. Bismillahirrahmanirrahim. Evet, bal durumu iyi gözüküyor. Bu ikinci çıtaya da yumurta atmış. Şurada kapalı gözlü yumurtaları görüyorsunuz.
Evet, arı çok genişlememiş arkadaşlar. Arının ırkı ne diye soruyorlar. Kıymetli arıcı arkadaşlarım, her yörenin kendisine göre bir arısı var. Uyum sağlamış bir arı var. Biz bölge arısını kullanıyoruz. Bu yöreye uyum sağlamış arıları besliyoruz. Tabii bu bölgenin arısı olunca ne zaman yumurtlayacağını, ne zaman harekete geçeceğini biliyor. Evet, kaldırıyorum bu çıtamı da. Bakalım. Evet. Yumurtaları var. Kapalı gözlü yumurta yapmış. Evet. Çok da arının düzenini bozmamak lazım. Evet. Arılarımızın on Şubat'taki durumları aşağı yukarı hep altı, yedi, sekiz çıta civarında ortalaması. Buna da şerbeti koyalım. Bir bardak şerbet veriyorum. Evet, şerbeti de koyuyorum. Hafifçe koyuyorum, arılar gitsin, ölmesin. Bu arımı da kapatıyorum. Kıymetli arıcı arkadaşlarım, videomuzu izlediğiniz için hepinize teşekkür ederim. Arıcılıkla ilgili sorularınızı videomuzun altında paylaşabilirsiniz. Burdur Arıcılık'tan herkese selamlar. Hoşça kalın, arılarla kalın. Selamlar.